Geçtiğimiz günlerde İstanbul Boğazı'nda kıtalar arası bir yüzme yarışı düzenlenmiş. Ancak o yüzme yarışına katılan Rus sporcu, Rus yüzücü bir daha yüzeye çıkamamıştı. Ve tabii ki onun ardından da tartışmalar başladı. Sır kayıp diyoruz çünkü farklı iddialar da var. Yeni görüntüler de ortaya çıktı. Hemen bakalım.
Denizde boğulduğunu düşünmüyorum.
İstanbul Boğazı'ndaki yarışta kaybolan Rus yüzücüye ne oldu? Birçok soru hala yanıt bulmayı beklerken ATV Haber sır şekilde ortadan kaybolan 30 yaşındaki başarılı sporcunun işte bu yeni görüntülerine ulaştı. Rus yüzücü kıtalar arası yarışa katılmak için İstanbul'a gelmişti. Bu da kaybolmadan saatler öncesine ait. İstanbul Beyoğlu'da kaldıkları otelde görüntüsü kayda geçti. Rus yüzücü eşi ve bir arkadaşıyla yarış için otelden ayrılırken kameraya böyle yansıdı.
Savcılık kayıp Rus sporcuyla ilgili bir iz ararken Boğaz hattında işte bu noktada yer alan hem iş yeri hem de güvenlik kameralarının incelenmesini talep etmiş ve tüm görüntüler toplanmıştı. Ancak yapılan incelemede şu ana kadar Rus sporcunun akıbetine dair ne bir ize ne de bir sese rastlandı.
Soruşturma dosyasına giren ve ATV Haber'in ulaştığı bir diğer özel görüntü de işte bu. Önde eşi, arkada Rus yüzücü ve arkadaşı. Omuzlarında küçük bir çantayla yarışın başlayacağı noktaya doğru ilerlerken son anları kameraya yansıdı. Sonrası ise koca bir boşluk.
Rus yüzücü 24 Ağustos tarihinde Boğaz'a girdi, bir daha da çıkmadı. Sır kayıp hala gizemini korurken bugün birinci ay doldu. Akıllarda bu sır kayıpla ilgili çokça soru işareti var. Çocukluğundan beri yüzen, birçok yüzme yarışına katılıp madalya kazanan birinin nasıl olur da Boğaz'da kaybolduğu.
Yarışta Rus yüzücüyü gördüğünü, yanlış yöne yüzdüğü için onu uyardığını iddia edenler de oldu. Akıllarda ve ihtimaller arasında denizde kalp krizi geçirmiş olması da var.